Her akşam günün yorgunluğunu atmak için parka inip kahvemi içerdim. Etrafı seyreder, sakinlik içime huzur verirdi. Bir akşam yine her zamanki gibi parka inmiş ve kahvemi içiyordum. Etrafı seyrettiğim esnada aniden bir çocuk ilişti gözüme. Dört tekerlekli bisiklete binen bu çocuk bembeyaz tenli ve cam mavisi gözlere sahipti. Park lambasının aydınlattığı alanda kendi etrafında dönüyordu. Dört veya beş yaşlarında olan bu çocuğun akşamın bu saatinde aile büyükleri yokken neden burada dolandığını merak etmiştim doğrusu. Çocuğu istemsizce izliyordum. Bu sırada çocuk birden yönünü bana çevirdi ve yaklaşmaya başladı. Yaklaştıkça teninin beyazlığı daha da dikkatimi çekmişti. Gülümseyerek bakıyordum. Bir yandan da farklı bir ürperti doğmuştu içimde. Yanıma kadar gelip tepkisiz şekilde durdu bir süre. Ardından bana gözlerini çevirerek "Babam nerede?" dedi. İçimden bu çocuğun babasını kaybettiğini ve ebeveynlerinin onu aradığını düşünmüştüm. Gülümseyerek çocuğa dönüp "Babanın nerede olduğunu bilmiyorum ama sen evinin yerini söylersen oraya götürebilirim" dedim. Çocuk bana "Evimin adresini bilmiyorum ama babamın telefonu cebimdeki kağıtta yazıyor" dedi. Ardından elini cebine atıp üzerinde numara olan bir kağıt uzattı bana. Hemen telefonu çıkarıp çocuğun verdiği numaraları tuşlamaya başladım. Ardından telefonu kulağıma götürdüm. Telefonu açan adam durgun bir şekilde "Efendim" dedi. "İyi akşamlar beyefendi. Sanırım oğlunuzu kaybettiniz" diyerek konuşmaya girdiğim sırada adam ağlamaya başladı. Beklemediğim bir tepkiydi bu. Adama sakin olmasını ve oğlunun güvende olduğunu diyeceğim esnada telefonun karşısındaki adam bana "Sizi tanımıyorum ama evet, dün çocuğumu toprağa verdim" dedi. Beynimden vurulmuş gibi hissettiren bu laf kafamı çocuğa çevirmeme sebep oldu. Bu da ne? Yanımda ne o çocuk ne de bisikleti var. Elimdeki kağıda baka kaldım. Sonra istemsizce telefonun karşısındaki adama "Başınız sağ olsun" dedim.